Rüyada terazi görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada terazi görmek. Rüyada terazi görmek, adalet ve hakkaniyetle yorumlanır. Rüyada yeni, hassas ve doğru tartan bir terazi görmek, o bölgede adil ve dürüst bir hakimin bulunduğuna işaret eder. Terazinin kefesi hakimin kulağını, kefeye konulan dirhemler ise hakime getirilen davaları simgeler. Terazinin oku, hakimin davacılar arasında adaletli bir karar verdiğini gösterir. Terazinin boş olduğu halde dengede durduğunu görmek, hakimin insaflı ve adil olduğuna delalet eder. Eğer terazi doğru tartmıyorsa, o yerin hakiminin adaletsiz ve insafsız olduğu anlamına gelir. Rüyada terazi görmek ayrıca yasal ve resmi işlere işaret eder. Rüya sahibinin çok önemli, büyük ve ciddi işleri olacağına, bunların devlet kapılarından geçeceğine ve kişinin hayatının belki de dönüm noktası olacak işlerin altına imzasını atacağına işaret eder. Bazı rüya tabirleri terazinin kişinin vicdanı olduğu yorumunu yaparlarken bazı rüya tabirlerine göre rüyada terazi görmek hukuk ve devlet adamları olarak ifade edilir. Kirmani'ye göre, rüyada terazi okunun kırıldığını görmek, o bölgedeki hakimin vefatına delalet eder. Kaferi Sadık'a göre ise, rüyada terazi görmek şu altı şekilde tabir olunur. 1. Hakim. 2. Alim. 3. Dindar bir kişi. 4. Mühendis. 5. Doğru hüküm. 6. Eğri hüküm. Bir diğer rivayete göre de, rüyada terazi görmek, fakir kişiler için zenginliğe işaret eder. Kıyamet terazisi görmek sırların açığa çıkmasına, hakikatin ortaya çıkmasına ve delillerin sunulmasına işaret eder. Aynı zamanda bu rüya, ferahlık ve sevinç gibi olumlu duyguların yaşanacağına, düşmanlara karşı zafer kazanmaya, adaletin ve insafın yerini bulmasına delalet eder. Eğer rüya sahibi bir mahkeme sürecindeyse ve amel terazisi ağır basıyorsa, bu durum mahkemeden başarılı bir şekilde çıkacağına işaret eder. Ancak amel terazisi hafif gelirse, zarara uğrayacağına delalet eder. Terazi, her zaman ilim, Kur'an gibi doğru yol gösterici ve hidayete ulaştırıcı unsurları simgeler. Rüyada teraziye çıkmak. Rüya sahibinin kalbinin sesinin dinleyerek ve inancına uygun şekilde davranması gerekecek bir iş yapacağına, bu işi yaparken kuldan utanıp, Allah'tan korkması gerektiğini unutmayacağına tabir edilir. Geleceği etkileyecek işler yapmaya yorulur. Rüyada bir şey tartmak. Rüyada bir kişinin terazi ile bir şey tarttığını görmesi, o kişinin hayatı ve geleceği ile ilgili olarak bir yol ayrımına gireceğine ve karşısına çıkan yollardan birini mutlaka seçmek zorunda olacağına işaret eder. Rüyada kantar görmek. Rüyada kantar görmek, rüya sahibinin hakkını alacağına, masumluğunu ispat edeceğine, alnına sürülen lekeden Allah'ın izni ve yardımı ile kurtulacağına yorulur.
Kişinin, içine dert olan büyük bir kederden kurtulacağına ve artık kafasını yastığa huzurla koyacağına yorulur. Rüyada bozuk terazi görmek. Rüyada bozuk terazi görmek iyi değildir ve şer olarak kabul edilir. Yanlış ve kötü işler yapmaya, hak yemeye, haksızlık yapmaya ya da iftira atmaya, kötü niyetlerle davranmaya ve insanların kalbini kırıp, canlarını yakmaya delalet eder. Rüyada altın terazi görmek. Rüyada altın terazi görmek de iyi değildir. Elinden ayağından eksik olan ve bu nedenle utanç ve üzüntü duyan bir kimsenin varlığına işaret eder. Normal insanlar gibi olamadığı için üzülen, kahreden, her gün gözyaşı döken ve isyan eden birinin varlığı ile açıklanır.